Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni efsane bir Royale Türkiye videosuna hoş geldiniz. Bugün Clash Royale'de ölmüş bir kartın cenaze namazını hep beraber kılacağız. Yani bu kartın kullanım oranı berbat. Hatta şöyle söyleyeyim, geçenlerde karşıma geldi. Gördüğüm zaman bir saniyelik bir düşünceye daldım. Dedim ki Clash Royale'e bir kart geldi de benim mi haberim yok? Clash Royale'e bir güncelleme geldi de benim mi haberim yok diye düşündüm. Şakası söylüyorum. Yemin ederim bunu düşündüm yani. Bu kart o kadar unutuldu. Ben Barbar Kulübesi'nin aynı fırın gibi olacağını düşünüyorum. Fırın gibi bir güncelleme alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki de bu ne zaman olur bilmiyorum. Ama bunun sonu fırın gibi olacak gibi gözüküyor. Şimdi oduncumuz soldan baskılı bir şekilde gidiyor. Bir şey diyeyim mi? Orada oduncu kuleye kadar gider. Gider misin? Vallahi gitti. Bir de binici bırakalım, baskı yapsın. Barbar Kulübesi'ni bugün olabildiğince öveceğim arkadaşlar. Yani üzülmesin kart. Olabildiğince iş yapması bile öveceğim bu kartı. Şimdi hemen şuraya çeteyi bırakalım. Çete orada çalışsın. Tamamdır, sorun yok. Şimdi ya metada o kadar çok alan vuran kart var ki. Yani çalışmaz. Bu kartın devri bitti. Hemen şuraya Barbar Kulübesi'ni bırakalım. Bir şey diyeyim mi? Burada çalışır. Bak işte burada var ya, fena çalışıyor. İşte ben bu kartı şimdi çalışmıyor diyemem. Arkadaşlar olabildiğince övmeye çalışacağım kartı. <laughs> Ama güzel çalıştı, hakkını yemeyeyim yani, şaka yapmıyorum. Elbette burada güzel çalıştığını söyleyebilirim. Ben açıkçası barbar çıkarma süresini çok böyle yavaş buluyorum. Daha hızlı olursa belki daha güzel bir kart olur. Hemen şuraya zehri bırakalım. Orada zehir fırını eritsin. Hemen muhafızları bırakalım ama fişekçi. Şimdi orada fişekçi var ya, muhafızları şöyle fişekçinin önüne bırakayım ki fişekçi orada hemen ölsün. Bana dert olmasın. Gayet güzel. Ya bu maç burada bitti zaten, biliyor musunuz? Ben buradan maçı vermem. Öyle bir dakika boyunca rakibin atak yapmasını izleyeceğiz. Ve biz de çok rahat bir şekilde defans yapacağız. Yani şuradan bir oduncu binici bırakalım. Kesin güçlü madenci atacak. Evet. Maç bitti hocam ya. Sal vallahi bak sal. Yenemezsin ki buradan. Evet. Bakalım ne yapacak. Arkadan muhafızlar bıraktığına göre çok sağlam toplu bir atağa gelecek arkadaşlar. Eğer aceleci bir atak yapmak isteseydi önden basardı muhafızları. Ama kartlarını toplu bir şekilde göndermek istediği için muhafızları arkadan bastı. Bakalım şimdi ne yapacaksın? Evet, düşündüğün gibi kartlarını toplu bir şekilde göndermek istiyormuş. Ama oraya zehir mükemmel oturmadı mı be? Şu zehrin güzelliğine bakın ya, mükemmel.
Şimdi aceleci bir hata çıkıyor çünkü süre bitti. Süre bittiği için hızlı bir şekilde kuleme gelmek isteyecek. Ama buna da ben izin vermem. Orada barbar kulübesi var gene. Evet. Mini Pekka vur bakalım. Çete de gidiyor. Yani 3, 2, 1. Bu maç burada bitti. Güzeldi. Yani o maçın başındaki barbar kulübesi gerçekten iyi çalıştı. Bunun dışında tabii ki de yani bu video dışında ben bu kartı hiçbir zaman kullanmam. Eğer fırın gibi bir güncelleme gelmezse. Orası ayrı yani. Şimdi elimde muhafızlar var. Barbar kulübesi, binici, uçan makine. Ya muhafızları arkadan bırakalım. Sonra uçan makineyle destekleriz. Bakalım rakip ne yapacak onu merak ediyorum. Şimdi... Of, şuraya zehirlik pozisyon çıkmadı mı? Şu zehrin güzelliğine bakın be. Vallahi var ya, terapi gibi, terapi terapi. Bakalım, tamamdır ya. Hançer düşesi oynadığı için orada muhafızlar var ya, bayağı vuracak, tamamdır. Arkadaşlar bu arada sıralama videosu gelecek. O da sezonun ilk günü gelecek. Sezonun ilk günü dünya sıralaması videosu gelecek. Bakalım dünyada kaçıncı olacağız? Hep beraber göreceğiz. Mini Pekka sağdan gidiyor. Tamam. Mini Pekka'ya iskeletler attı. Yani o vurmaz tabii ki de artık. Sakin oynayalım. Hançer düşesi var ya, çok kötü oldu ya. Aşırı kötü bir kule birliği haline geldi. Şimdi bekleyelim biraz. Şuradan bir çeteyi bölelim. Zamanında var ya, Hançer düşesi benim favori kule birliğimdi. Bayağı bir oynamasını severdim. Çok hoşuma giderdi kule birliği. Ama işte ne hallere düştü. Yazık oldu be Hançer Düşesi. Sen bu hallere düşecek bir kule birliği değildin. Hatta Hançer Düşesi'nin böyle açıklandığı klip var ya, 10 numaraydı. YouTube'dan izlemiştim. Efsane bir klip yapmışlardı böyle Hançer Düşesi'nin duyurusu için. Ama işte gel gör ki şu anda en güçsüz kule birlikleri arasına giriyor. Şimdi sağdan muhafızlar gidiyor, soldan da muhafızlar gidiyor. Ortadan da bir uçan makine gidiyor. Şimdi baskı için bir de mini Pekka bıraktık mı rakip var ya hiçbir şey yapamayacak. Bakalım ne yapacaksın? Hocam yani kaybettin ya. Salsam mı hocam? Uçan makine vur bakayım. Düşes kalmadığı için var ya uçan makine fena vuracak be. Bak bak. Bir tane daha vur. Tamamdır. Muhafızlar ve uçan makine var ya çok uyumlu bir ikili diyebilirim. Gerçekten birbiriyle böyle uyumlular. Şimdi binici attık ama top attı rakip. Tamamdır, sorun yok. Hemen şuraya barbar kulübesini bırakalım. Binici geldi rakipten. Evet, barbar kulübesi bence burada da fena çalışmadı. Evet, benim kartı övme çabalarım halis midir? Güzel. Oduncu gidiyor. Of, şu zehirlik pozisyona bakın be. Harika bir zehir. Bundan sonra zaten bir tane daha zehir attık mı kuleyi alıyoruz değil mi? Evet, bir zehirlik can kalır diye düşünüyorum. Kaldı mı? Tamamdır.
Evet, bundan sonra zaten bir tane daha zehir attık mı maç bizde. Bu yüzden maç bitti ama ne değil, resmi değil. Şimdi hemen zehiri çevirelim ve maçı kazanalım. Son bir defa bir binici atmak isteyebilir. Hemen oduncuyu arkadan bırakalım. Zaten zehrimiz de döndü. Şuraya zehri bıraktık mı bu maçta bizde. Evet, oraya bir de fırın attı rakip. Şu fırından var ya, yani çok çektim ya. Mezarlık yüzüne. Mezarlıktan fırın oynuyorlar. Ben de muhafızda oynadığım için var ya, uf çok zorlanıyorum. Yani mezarlık zaten direkt böyle muhafızlara antidir. Şimdi bu arada kupamız da 15.243 olmuş. Vay be. Muhafızlar başlangıç hamlesi güzeldir. Ama yani barbar kulübesini kullanmak istiyorum hocam ya. Normal oynayışımın dışına çıkacağım. Bir barbar kulübesi bırakacağım. Haydut'u orada keserler mi acaba? Şimdi şöyle bir şey var. Bizim barbar kulübesi 13 seviye. Yani bunu da göz ardı etmemek lazım. Hemen oduncuyu bırakalım. Of, burayı var ya çok güzel bir şekilde savunmak şart. Yoksa kuleyi kaybedeceğiz. Mini Pekka orada bizi kurtarır mı acaba? Tamam. Şuraya bir mini Pekka'yı bırakalım. Gerçekten var ya dört dörtlük oynadık. Yani defansı harika yaptık. Bu rakibin defansını bir şekilde geçmek şart arkadaşlar. Yani binicinin gidip bir tane vurması lazım en kötü. Yavaş yavaş böyle planlı oynayarak, heyecan yapmadan oynarsak bu maçı kazanırız. Ama bu maç böyle uzatmalara gider gibi gözüküyor. Şimdi biraz bekleyelim. Bekleyelim. Tamamdır. Muhafızları şimdi bölelim. Güzel. Bakalım şimdi rakip ne yapacak? Merak ediyorum, acaba ne yapacak? Prens bastı. Ben sağ tarafa bir oduncu bıraksam, oduncu sağdan baskı kursa, soldan da muhafızlar baskı kursa. Oo, hata yaptı. Fena hata yaptı. Cadıyı sol tarafa doğru attığı için sağdan attığımız oduncu ve binici var ya, o kuleyi alır. Almasa bile var ya o kuleyi fena indirir be. Tamam tamam. Şimdi normalde cadıyı sağ tarafa atsa, cadı orada Mega Şövalye'nin arkasında olsaydı var ya şu anda işler çok daha kötü olabilirdi. Ama cadı solda, Mega Şövalye sağda olduğu için daha rahat olduğumuzu söyleyebilirim. Ve savunmayı da daha güzel bir şekilde yapacağız. Hemen oraya bir zehir bıraktım. Tamamdır, gayet güzel. Mükemmel bir savunma. Gerçekten dört dörtlük harika bir savunma yaptık. Şimdi evrimli oduncu gidiyor. Bir de oraya bir binici attım mı maç biter bence. Binici sana güveniyorum. Binici koş bakalım. Koş binici. Koş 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 koş. Vur vur vur. <laughs> Tamamdır ya, maç bitti. Şimdi sağlam bir hata gelecek yalnız. Bir dakika arkadaşlar, çok erken konuştuk. Hemen muhafızları bırakalım. Şuraya bir uçan makine.
Tamam. Bir an dedim oraya bir mega şövalye gelirim ama iksir yetmezdi zaten ya. Hemen bir de zehir bırakalım. Tamamdır. Mega şövalye şimdi geldi ama hocam iş işten geçti yani. Hocam bitti. Sal sal. Vallahi sal. Hemen oduncuyu bırakalım. O da maçın bittiğinin farkına vardığı için köprü spam yapıyor ki bir ümit belki rakibi yenerim. Şu anda biz de burayı çok güzel bir şekilde savunmalıyız. Biniciyi atalım şuraya doğru. Tamamdır. Binici gidip vurur ve evet maç bitti. Burada biniciyi kesinlikle tutamaz. Evet, düşündüğüm gibi arkadaşlar burayı tutamadı. Güzel bir maçtı yani. Oynaması da zevkliydi. İnşallah izlemesi de zevkli olmuştur. Yani güzel maçlar döndü. Barbar Kulübesi'ni artık kullanmam. Yani <laughs> hoşça kal Barbar Kulübesi. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun Royale Türkiye ailesi.